Ayrıcalıklar dünyasından herkese merhaba. Ben Ahmet Sefa Ateş. A S A Teknoloji'nin sevgili takipçileri, hepinize merhaba. Ben Ahmet Sefa Ateş. Şu anda elimde görmüş olduğunuz Mi'nin yazı tahtası var arkadaşlar. Elektronik bir yazı tahtası bu.
Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti? Doğada bulunan dört element. Ateş, toprak, su kolay. Siz bana tahta bulun.
Çok güzel bir ürün. Ben çok sevdim. Ee, özellikle gittim aldım bunu. Kızıma aldım. Ve bir, sizinle bir video paylaşmak istedim. Açacağım şimdi, özelliklerinden bahsedeceğim. Açmadan önce biraz şöyle bahsedeyim. Ee, hatta şöyle açayım ya. Niye öyle üstten açıyorum ki? Şöyle açayım. Zaten bu kadar. Başka bir şey çıkmıyor içinden. Şöyle bir tahta var. Bir tane şöyle manyetik kalemim var. Manyetik kalem değil, bu normal kalem aslında. Bir tane kullanım kılavuzu var. Çince. Bu bir işe yarayan bir kullanım kılavuzu değil. Ürün bu. Bu kadar. Bir tane kalemim var. Şöyle duruyor. Yan tarafta şöyle mıknatısı var. Şöyle. Yan tarafta şöyle bir mıknatıs var. Böyle bu şekilde duruyor. Bununla sınırsız bir şekilde çizim, karalama, e, projeler, bilmem neler, toplantı için notlar alabilirsiniz. Çocuklarınızı alabilirsiniz ki ben kızıma aldım zaten bunu. Çok fazla yazmayı çizmeyi seviyor benim kızım. O yüzden aldım böyle. Çiziyor, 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 çiziyor. Sonra ortasındaki düğmeye basıyor ve çizdikleri siliniyor. Sınırsız bir çizim imkanı sunuyor. Şimdi kamerayı şöyle üste alacağım. Birazcık tabletin özelliklerinden bahsederek çizim yapacağım. Keyifli bir video olması için elimden geleni yapacağım. Umarım alacaklara, bu tarz bir şey düşünenlere yol gösterici bir video olur. Şimdi geçelim üstten çekmeye başlayalım. Evet sevgili dostlar, ürün bu. Zaten dedim, bu kadar görünüyor. Bu on üç nokta beş inç, bir de bunun on inci var galiba. Biraz daha ufağı var. iki yüz iki yüz elli lira falan bunun fiyatı aşağı yukarı. Bir tane dediğim gibi böyle kalem var. Yan tarafta bir mıknatıs var. Kalem böyle yapışıyor. Şurada bir kilit düğmesi var. Bu kilit düğmesi yazdıklarınızın silinmesini veya silinmemesini sağlıyor. Şu altta da bir tane şurada düğme pil yeri var. Şunu şöyle çıkarıp göstereyim. Düğme pille çalışıyor. Bu düğme pillerin ömürleri altı ay, yedi ay, bir sene kullanımıza göre değişir. Hani öyle zırt pırt biteceğini ben düşünmüyorum. Aynı bize bir tane ateş ölçer var. Aynı pili var çünkü içerisinde. altı ayda bir sene falan pil takıyoruz ona. Sürekli açık olduğu halde. Şimdi ekranı bu şekilde böyle kara tahta gibi. Yazı hissi çok güzel. Şu şekilde şöyle yazıyorsunuz ve siliyorsunuz. Gerçekten ben çok beğendim bunu yani. Kızım da çok beğendi. Acayip resimler çiziyor. Babasını çiziyor. Koronavirüs çiziyor falan bir şeyler yapıyor. Şimdi bunu çocukların haricinde büyükler de kullanabilir. Zaten üzerinde böyle işte proje çizmişler, bir şeyler yapmışlar. Şöyle bir şeyler çizmiş adam. Kutusunun resmi böyle böyle bir şeyler çizmişler. Bir toplantı anında derste de kullanabilirsiniz bunu. Notunuzu alırsınız. İşte e, atıyorum şöyle yan tutalım. bir işte iki artı bir eşittir üç çarpı üç eşittir dokuz gibi böyle bir şeyler not alıp kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz. Belki toplantı anında falan not alırken hızlı kağıt kalem arayalım bulalım derdine son verebilir. Bunun bence tek dezavantajı şu. Atıyorum şöyle bir şey çizdiniz.
Şurayı böyle çizmek lazımken böyle çizdiniz diyelim ki. Bunu silemiyorsunuz. Böyle silme diye bir şey yok. Komple silmeniz gerekiyor. Bence tek dezavantajı bu. Kalem, bu kalem özel bir kalem mi? Belki ucu biraz daha yumuşak yapılmış olabilir. Ama parmağınızda da şöyle çiziliyor gördüğünüz gibi. Normal bir kalem ucuyla da çizebilirsiniz. Ben bu ürünü düşünenlere tavsiye ederim. Bunun piyasada çok fazla çakması var bu arada. Onu görüyorum. elli lira otuz lira satıyorlar ama çok dandikler, çok ince yapmışlar. Bu sağlam bir ürün. Yani ben onları denemem gerekiyor ama çok fazla tavsiye etmem. Bir de keyif veriyor. Gerçekten böyle e, insanın şeyini de stresini de atıyor. Ben e, şey yapıyorum. Hanım diyor ki baba galiba kendisini almış bunu diyor. Çiziyorum çünkü böyle boş kaldıkça alıyorum, böyle bir şeyler çiziyorum. Ondan sonra basıyorum. Gidiyor, siliyor. Dediğim gibi hassasiyeti güzel. Şu hissiyatı da güzel. Sanki böyle bir e, tahtaya yazıyormuşsunuz gibi hissiyat veriyor. Kalınlığı bu şekilde. Arkası bu şekilde. Burada mi yazıyor. Yine Çince bir şeyler yazıyor falan filan. Yan tarafta kalemin böyle durması güzel. Bastığınızda gitmesi güzel. Şu kilidi göstereyim. Şöyle yazayım. Şuradaki kilidi kapadığınızda bastığınızda silmiyor. Açtığınızda bir daha basmanız gerekiyor silmesi için. Satın almak isteyenler internetten veya Instagram'dan bana ulaşabilirler. Instagram'a A S A Teknoloji yazarak bana ulaşabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olup e, Instagram sayfalarımı da takibe alırsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Şöyle şunu not alalım. Beğen, abone ol, takip et. <laughs> Güzel oldu. Evet, videonun sonuna geldik. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.